ERMENİSTAN KANLI SALDIRILARINI SÜRDÜRÜRKEN Cumhurbaşkanı Erdoğan da Azerbaycan'a destek arayışlarına hız verdi. Ukrayna Devlet Başkanı'nı Vahdettin Köşkü'nde ağırladı.
Bölgede sıcak gelişmelere her gün yenileri eklenirken diplomatik temaslarını sürdürdü Cumhurbaşkanı. Konuğu Ukrayna Devlet Başkanı'ydı. Vahdettin Köşkü'ndeki görüşme öncesinde Fener Rum Patrikhanesi'ni ziyaret etti Zelenski. Öncelikli gündem Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik alçak saldırılarıydı. Yeni rezervin açıklanması öncesinde Karadeniz'deki sondaj çalışmalarını da anlattı Erdoğan. Kılıçdaroğlu'nun erken seçim çağrılarını sürdürmesine ise AK Parti Grup Başkan Vekili karşılık verdi.
Tarihi de söylüyoruz size. Haziran 2023 buyursunlar, hazırlansınlar. 2023'te sandıkta hesaplaşırız kendileriyle.